Seyircilerimizden gelen bir soru, kendi kitap yazdı mı?
Evet.
Yani tabii herkesin bildiği bir nutuk var ki yani bu kitaplaştırılıyor ve ama özelinde de üzerinde çalıştığı ve yazdığı kitap var mı?
Evet, burada belki birkaç cümleyle onu söyleyeyim.
Kitaplar diyelim.
Atatürk'ün yaptığı, yazdığı kitaplar derken önce çevirileri de var. Mustafa Kemal Paşa'nın askerlik zamanında özellikle kurmay yüzbaşı iken General Litzmann'dan yaptığı iki tane çeviri var. Takımın muharebe eğitimi ve bölüğün muharebe talimi diye. Bunlar Almancadan çeviri. Mustafa Kemal Paşa'nın iki tane çevirisi var. Yazdığı kitaplar var. Cumalı Ordugahı ve yine Taktik ve Tatbikat Gezisi. Bunlar iki tane Mustafa Kemal Paşa'nın kitabı. Ama en önemlisi de Mustafa Kemal Paşa'nın Zabit ve Kumandan ile Hasbihal. Bunu belki ben gösterebiliyor muyum bilmiyorum ama herhalde bu kitap Mustafa Kemal Paşa'nın yazdığı ve Nuri Conker'in Zabit ve Kumandan kitabının referansıyla Zabit ve Kumandan ile Hasbihal diye yazdığı kitabında yine çok önemli olduğunu söylemek lazım.
Evet.
Tabii vatandaş için medeni bilgiler Afet İnan yazdı ama onun içinde çok ciddi anlamda katkısı da var. Yine başka kitaplarda yazıyor Mustafa Kemal'in o nedenle bir de not defterleri var. Tabii bunun dışında da not defteri var. Tabii burada yanılmıyorsam o yanımda mı diye baktım.
Geometri var.
Geometri var. Burada geometriyi gösterebiliriz belki.
Tamam. Mustafa Kemal, şöyle bir geometri kitabı olduğunu biliyor muydunuz? Dünyada her şey için, maddiyat için, maneviyat için, hayat için, muvaffakiyet için en hakiki mürşit ilimdir, fendir. Atatürk'ün sözünde arka kapağı almışlar. Bu tabii yeni baskı. Şöyle bir kitap. Ama zamanında zaten kendi ismiyle değildi galiba, değil mi bu geometri kitabı?
Değil zaten o verilmeden mesela şunu da gösterebiliriz belki.
Tamam.
Mustafa Kemal Atatürk'ün Karlsbad hatıraları. Yani bu da yine Mustafa Kemal Paşa'nın yazdığı hatırat anlamında ama bence o da bulunan bir şey.
Ha.
Atatürk'ün not defterleri de bence çok değerli.
Not defterlerini şimdi konuşalım ama sevgili seyircilerimize bir soru daha yöneltmek istiyorum. O da şu olsun: Atatürk'ün en sevdiği Türk romanı hangisidir diye soracağız. Ay, aslında çok yani kolay, muhtemelen herkes hemen bilecek de Reşat Nuri Güntekin'in ölümsüz eseri <laughs> dizilerde yapıldı.
Evet ama herkesin çok severek okuduğu, evet.
Ben de çok severim onu. O romanı ben de çok severim. Zaten benim okulumda geçiyor bir kısmı.
Evet, bir de idealizmin aslında kadın üzerine geçmesi. Mustafa Kemal Paşa'nın sevdiği romanlarda bu önemli bir faktör. Bence o roman hepimizin severek okuduğu kitaplardan biri.
Evet, çok hakikaten güzel bir kitaptır. Şunu da soran olmuş Az önce dedik ya hani Çankaya sofralarında da hani kitap meselesi hiç gündeme geliyor muydu? Kitapları da konuşuyorlar mıydı diye. Onu da size sormak isterim.
Evet, Atatürk'ün sofraları demek aslında devletin sofrası. Bence Atatürk'ün sofrasını, hatta bir planımız vardı bir gün Atatürk'ün sofrası üzerine bir program yapmak. Bunun konuşulması çünkü çok detaylı. Ama Atatürk sofrası Türkiye'nin gündemiydi ama o gündemin en olmazsa olmazı kitaplardı. Yani Mustafa Kemal Paşa'nın mutlaka her yemekte bir kitap vardı, kitapları vardı, sözlükleri vardı. Mutlaka kelimeler konuşulurdu. Özellikle yeni Türkçe ile ilgili kelimeler gelirdi ve bir tahtası vardı. Yani düşünün ki bir yemek sofrası ve yemek sofrasının yanında bir tahta bulunuyor. Daha sonra elektrikli bir tahta da geliyor. Buraya yazılıyor, çiziliyor ve yemek sofrası kitabın konuşulduğu, tartışıldığı. Bunun içinde sanat da var tabii, edebiyat da var, şiir de var, müzik de var ama kitap her zaman var. Bu devletle ilgili bir özel konu tartışılmıyorsa Mustafa Kemal Paşa bir sınav gibi. O yüzden çok gelenler de tedirgin oluyor. Mutlaka kitapla ilgili bir şey soruyor. Okudunuz mu diyor ya da bir tiyatro ile ilgili, oyunla ilgili. O nedenle Mustafa Kemal Paşa'nın sofrası kitapsız olmuyor.
Arkadaşlar özür diliyorum, ben ifade ettim ama buradan yazmaya çalıştım. Kulaklığım çalışmıyor. Benimle konuşuyorsanız bir cızırtı duyuyorum. Ben anlamıyorum söylediğinizi.